Yani sonuçta kırık olan yapıştırılır, bozuk olan tamir edilir.
Unutulanlar da bir daha asla hatırlanmaz.
Bizim en büyük liderimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Şayet bir gün çaresiz kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin, kurtarıcı kendiniz olun der Ulu Önderimiz. Gerçekten öyle. Kimseden medet ummayın. Kendinizin kurtarıcısı sizsiniz. Bir şeyler yapmak istiyorsanız hem ertelemeyin ve kalbinizin müsaade etmediği bir şeyi yapmayın. Sizi destekleyen, desteklemeyen, inat eden, destek olup köstek olan insanlar hayatımızda hep olacak. Hayatı ıskalamayın onlar yüzünden. Demoralize eden insanlar çok olacak hayatınızda. Yallah deyin, boş ver deyin, hayatınıza yolunuza devam edin.
Terbiyesizlik etme.
Ya bırak baba.
Oğlum kendine gel. Adam gibi konuşacaksın benim misafirimle.
Kim ya senin misafirin? Kim? Ne işi var bu kadının bizim evde baba?
Oğlum sizinle tanışmaya geldi. Senle, teyzenle, kardeşlerinle.
Ya niye baba, niye ya? Nereden icap etti baba? Niyetin ne ya senin? He? Açık açık söylesene.
Ne niyeti oğlum? Ne niyeti?
Söyleyemiyorsun değil mi? Dilin varmıyor değil mi? Ben söyleyeyim baba. Ulan altı ay oldu be. yüz seksen gün. Unuttun gittin Suat Çoban'ı değil mi? Ha? Utanmadın. Gidip başka kadın getiriyorsun evimize. Söyle hadi baba. Sen de rahat et. Ben de rahat edeyim. Unuttum annenizi.
Kes lan! Kes! Kes!
Ben unutmam baba. Seni unuturum ama annemi asla.
En çok ne koydu biliyor musun? Ben bütün hayatımı ona göre kurdum. Onunla kurdum. Sonsuza kadar öyle yaşayacağız sandım. Ay ne kadar bu saçma sapan masalların ya.
Anlasana. Nasıl baktın gözlerime? Nasıl Zor gibi gelmedi oyundu bize tabi, demlenmedi ki ruhumuzun peri, büyümeyecektik, itiraf et hadi. Tek iyi olduğumuz sevişmelerde bitti, yok oldu tutku ve ten uyumu, sahte hikayenin sahte hazin sonu.
O kadar çok acı çekti lan! Çok acı çekti! Tecavüze uğradı! Sevdiği adam kapının önüne koydu. Üstüne uçurumdan atladı. Etmeyecek. Lan! Neden lan neden? Aşıksan inanırsın lan!
Ellere kaldım, güvenim yok kimselere. Kalbimi koydum, vermediler geriye.